Besim Bey, şimdi tabii ki bütün dünya bir salgın ortamından geçiyor. Ben her şeyi aslında getirip yine de salgına, salgın sonrasına bağlıyorum. Hatta şu iddialar var tabii. E, mesela bu salgın ortamında e, işte bazı zenginlikler de birikiyor. Bazı hane halkları işini kaybetmemiş insanlar e, harcamaları kısıtlandığı için haliyle birikimleri artıyor. E, yine e, bazı şirketlerin birikimleri artıyor. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz belki, yani salgın sonrasında yeni bir dünya olacak, yeni bir ekonomi olacak. E, tabii ki yeni yatırımlar e, olacak mutlaka diye düşünüyorum. Çünkü gerek işletmeleri yeni ortama uyarlamak için var olan işletmeler bile belki de yeni yatırımlar yapmak zorunda kalacaklar. Şimdi tabii K K T C özelinde bakarsam bizde zaten yaygın bir yatırım düşmanlığı, sermaye düşmanlığı var. Ve bugünlerde bile yani bu salgın vesilesiyle işte varlık vergisi getirelim, ultra zenginlerin paralarına el koyalım, bu salgını atlatalım. Pekala ondan sonra ne olacak sorusunu pek soran yok. Ve işte yatırım düşmanlığı da devam ediyor. Yani her gün bunun örneklerini yaşıyoruz. Nasıl olacak diye düşündüğüm zaman, yani aslında bunu lafı size bırakmak için söyledim ama bunlar da benim kanaatlerim. Yani bu yatırım düşmanlığı devam ettiği sürece salgın sonrasında e, ekonomimizi eski seviyelerine dönüştürmek falan mümkün olacak mı? Olamayacak diye düşünüyorum. Tabii haliyle benim de bir kanaatim var ama sizin görüşlerinizi merak ediyorum.
Şimdi dünya açısından mı, Kuzey Kıbrıs açısından mı?
Gerek dünya gerekse Kuzey Kıbrıs açısından tabii.
Evet. Şimdi dünya açısından, tabii dün, dün, dünya açısından e, olaya baktığın zaman ben çok pozitif görüyorum.
İki perspektiften de bakarsanız memnun olurum.
Yani dünyada kafası çalışan, bir şeyler yapmak isteyen insanlar var. Rekabet var. Fırsatları değerlendirmeye çalışacaklar. Yani artık e, dünya eskisinden çok daha dinamik, çok daha çabuk tepki veren bir dünya.
Hı.
Ve e, dünyada da bir tek Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa yok. Japonya var. Şimdi mesela Çin'de de bir sürü Çinli Amerika'da eğitim görüyor. Çin'e dönüyor.
Girişimi de öğreniyorlar, bilgiye de ulaşıyorlar.
Tabii tabii. Zaten e, Uzak Doğu'da E, girişim beş bin senelik bir şeydir. Çünkü tüccar millettir. Yani şey e, Mısır, Mısır diyorum, Çin çok eski bir medeniyettir.
Evet.
beş bin senelik medeniyet. Yani o medeniyet e, işte son bin sekiz yüzlerden sonra inişe geçmiş ama onun bir şeyi var, altyapısı var. Mesela Hong Kongluların ne kadar girişimci olduğunu söylemiştim. Hong Konglular Çin asıllıdır.
E zaten Tayvan var.
Endonezya'daki, Malezya'daki Çinliler de o işin, iş hayatının ana damarını oluşturuyor. Singapur dersen Çin orijinlidir.
Singapur Çin zaten.
Zaten ondan ayrılmıştır Malaylardan. O bakımdan hele bu, bu yeni düzene en fazla etki yapacak olan haberleşme ve I T, internet, bilgisayarlar ve cep telefonları. Bunlar müthiş bir şey. Yani bunu öngöremiyorum ne, ol-, ne olacağını.
Bilişim teknolojisi diyoruz tabii.
Ama ben geçmişe göre e, çok hızla bu işin toparlanacağını düşünüyorum. Çok hızla toparlanacağını düşünüyorum.
Ama bu herhalde bazı...
Mesela bir örnek vereyim sana. E, şimdi ula-, ulaşımda biliyorsun konteyner sıkıntısı var diyoruz değil mi? Çoktan bir sürü firma konteyner imalatına başlamıştır. <laughs> Yani bir süre sonra bakacaksın konteyner fiyatları düş-, düşecek.
Evet.
E, bu böyledir yani. Bir şeyin fiyatı artınca onun üretimini teşvik ediyorsun.
Üretimi artıyor.
O bakımdan ben dünyadaki gelişmeyi çok olumlu buluyorum. Ha, bu gelişmeyi daha nasıl hızlandırabiliriz e, meselesi tartışılır. Tartışılır. E, finans konusundaki olumlu düşüncelerimi söylemiştim.
Yok zaten.
Yani dünya finansındaki bu müthiş e, gelişme, düşünebiliyor musun ya? Amerika bir virgül dokuz trilyon dolar
Evet. Emisyon yapacak şimdi ve hiçbir etkisi olmayacak.
ve do- doların değeri arttı. Doların değeri arttı ve şimdi altyapı için de iki iki buçuk trilyon harcayacağım diyor. Çünkü Amerika'da havaalanları şunlar bunlar da ciddi altyapı yatırımı gerekiyor. Yani bütün bunları düşündüğün zaman
Bu da ekonomiyi e, ayağa kaldıracak bir etki yapacak diyorsun.
dünya ekonomisine de etkisi olacak tabii. Yani Amerika çünkü o şeylere mal talep edecek, bilmem ne edecek falan filan. O bakımdan ben e, dünya ekonomisinde bu şey sonrası, pandemi dediğimiz olaydan sonra ciddi bir şey olacağını düşünüyorum, düzelme olacağını.
Bu bilişim teknolojisiyle ilişkili bir şekilde Bitcoin'e de söylemem lazım. Çünkü e, belki çok küçük hacimler ama e, biz de tartışmıştık bunu. Ve ben hani fiyatlandırma, alışveriş yapabilirse eğer Bitcoin kalacak hayatımızda diye böyle bir şey yapmıştım.
Evet.
E, bu hafta öğrendiğime göre bizim bazı mağazalar bile Bitcoin ile satış yapıyorlar.
Çok güzel. Çok güzel.
Ve yani bunun altyapısı da, elektronik altyapısını da oluşturan şirketler var şu anda. Yani siz Bitcoin ile satışınızı yapıyorsunuz. İşte belli bir süre sonra, üç gün, beş gün sonra neyse anlaşmanıza bağlı olarak zaten onun karşılığını istiyorsanız zaten alıyorsunuz. Dolayısıyla
Anında da alabiliyorsun canım. Beş güne falan ihtiyaç yok.
e, yok, o aracı şirketler var şu anda.
A- aldın. Aha.
Yani çünkü bilişim gerekiyor ya şeyde, kasada falan.
Hmm. Evet.
Dolayısıyla e, dediğiniz gibi para da aslında bilişimin bir parçası olarak elektronikleşecek falan, kontrolden çıkacak bambaşka bir dünya.
O o
Pekala, buna ayak uydurmanın e, çaresi ne? Şimdi Kıbrıs'a veya Türkiye örneğine dönmek istiyorum.
takip e- gelişmeyi takip edeceksin tabii. Yani e, bir ben de mesela e, daha evvel kabul ediyorlardı Bitcoin bizimkiler. E, Şimdi söyledim, daha iyi tanıtımını yapın ve Bitcoin hesaplarını açın önemli yerlerde ve doğrudan Bitcoin alın. Doğrudan Bitcoin alınca öyle e, bir iki güne ihtiyaç yok. Yarım saat içinde hesabına geçiyor para.
Tabii burada aracı kurumlar var.
Ama onu onu Bitcoin olarak onu Bitcoin olarak da tutabilirsin. Anında dolara veya Türk lirasına da çevirebilirsin.
İhtiyacına göre çevirebilirsin.
Dersen ki ben Bitcoin'i aldım. Bunun e, paraya ihtiyacım var. Hemen bunu Türk parasına çevirebiliyorsun. Banka hesabına yatıyor. E, müthiş bir şey bu. Yani bankaya git gel ondan uğraş falan, bunları ortadan kaldırıyor. Ben çok olumlu bakıyorum bu olaylara.
E, mesela e, Besim Bey, bizde şu anda e, Türkiye'den e, işte kargoyla, internet üzerinden, tabii şimdi bazı işlerde birbirini tamamlıyor. Siz internetten alışveriş yapıyorsanız iyi kargo şirketleri gerekiyor mesela.
Evet, evet.
E, alışveriş yaptığınız zaman geçen hafta e, bir arkadaşım paylaştı sosyal medyada. Yani yuvarlayarak söylemek istiyorum. iki yüz T L'lik alışveriş yaptı. Adaya gelene kadar yani iki yüz T L'den fazla, üstelik gümrüğe gitmek zorunda kaldı falan. Şimdi bu tempoyla bu yeniliklere ayak uyduramazsanız nasıl olacak bu iş diye merak ediyorum ben. <laughs> Ve tabii ki buradan e,
O, orada orada devletler tabii işin içine giriyor. Gümrük giriyor, bilmem ne giriyor. Ben vergi alayım, yavaşlatayım diye. O bir problem. Orada da bir sürtüşme çıkacak. Yani tüketici halkın baskısı, devlet. Devlet e, bu işlerden e, para kazanmak istiyor. O bakımdan e, bu olacak. Bu mücadele bitmez yani.
tamam, şimdi mesela yatırımla ilişkisini kurmak istiyordum ben. Yani mesela bizim gibi siyasal olarak da çeşitli sorunları olan e, küçük topluluklar, yani, e, Bu gelişmelere ayak uydurabilseler aslında güzel yatırım cennetleri haline gelebilirler diye e, düşünüyorum.
Evet.
Ama bilmiyorum, yani bu verdiğim örnekten de hareket edersek, yani devlet bürokratik engellerle vesaire hem yatırımcının önüne dikilecek hem de aslında yurttaşlarının da hayat standardını bir anlamda aşağıya doğru çekmiş olacak.
Şimdi o bizi eğer Kıbrıs ölçeğine getiriyorsan, yani Kuzey Kıbrıs ölçeğine getiriyorsan, büyük bir sorun var burada.
Evet.
Bu da bürokrat sayısının çok olması. Kıbrıs'ta bu bakımdan müthiş bir reform lazım. Bir şey, politikacı politikadan ayrıldıktan sonra bile başına sendikaların ördüğü çoraplardan bahsetmez.
Şikayet de etmez.
Şikayet de etmez. Özel sohbetlerde ancak bunu söyleyebilir. Böyle bir hava var. Ben aslında buradaki memurların az para kazandığını düşünüyorum.
Hı.
Şimdi mesela bu son, ha, sevecekler, sevmeyecekler.
Sizi sevecekler şimdi.
Son pandemi sürecini ele aldığın zaman Kıbrıs'taki en mutlu kesim memur kesimidir. Çünkü bir kısmı hiç çalışmadan maaşını almıştır. Bu tabii müthiş bir avantaj. Bu da onları mutlu etmiştir. Yani mutluluk böyle bir şeydir. Kıskançlık, mutluluk birlikte olur. Ve her insanda vardır bu. Ya bir hikaye anlatayım sana.
Ama ama sırasında tersini söyleriz.
Bundan bunun bundan iki ay evvel anlatmış mıydım bunu ya? Gece yarısı hani karşıya geçemiyorlardı da ben mutlu oldum dedim. Bu hikayeyi anlattım mı?
Yok, hayır.
Ha. Şimdi bizim Reşat Bey var. Hani diyaloğun sahibi arkadaş başındaki.
Evet.
Bir de Adnan Bey var. Adnan Bey de burada yaşıyor. Güneyde de pro dükkanları var. Yani güneyi zehirliyor Rumları pro satarak.
<laughs> Evet.
Ben de arada bir içiyorum işte orada. Bunlar bir gece oturuyoruz. Bunlar ikisi sohbet ediyorlar. Tamam mı? İşte karşıya geçemiyorlar Rum tarafına. Reşat Bey diyor ki ya, ya ben geçeceğim işte dükkanlarda alışveriş yapacağım. Burada bulamıyorum bazı şeyleri falan. O da diyor ki dükkanlarıma uğrayacağım, gidemiyorum falan filan diyor.
Salgın nedeniyle en geçemiyorlar.
Evet, evet. Şimdi halen engel var da o gün iki ay evvel daha sıkıydı salgın. Sonra birdenbire hissettim ki bende bir mutluluk oluştu. Durup dururken. Şöyle kendi kendime ya Besim niye mutlusun yani nedir? Neredeyse güleceğim. Niye biliyor musun? Bunların ikisi gidemiyorlar ya, ben mutlu oldum çünkü ben zaten gidemiyorum.
Gidemiyor.
Benim karşıya geçmem zaten yok. Geçemem.
Bunlar gidemeyince ben mutlu oldum.
Kendinizi onlarla eşitlenmiş mi gördünüz?
Daha mutlu oldum abi.
E tamam ama siz aşağıdan yukarı çıktınız.
Aşağı aşağı. Mutlu oluyor musun sen ona bak.
E, memurlar niye mutlu olsun ki şimdi?
Şimdi
Böylece kendinin zamanında yaptığı tercihler olumlanmış oluyor. Ne kadar akıllı olduğunu mu hissediyor mesela sizce?
o da var tabii. O da var. Tabii o da var. Çok önemli. Bu sorun yalnız burada yok. Böyle ufak yerlerde var. Mesela Katar'da, Dubai'de de e, Dubai'liler hiç çalışmazlar. Ve hepsi de iyi para kazanırlar. Oturdukları yerden. Çünkü nüfus azdır orada. Kendi vatandaşı. Dışarıdan gelenler müthiş bir ekonomi yaratmışlardır. Oradan gelenler gel- gelirler. Bunları rahat götürür. Yani burası çok zengin bir yer olabilirdi. Aynı sayıda memur iki misli maaş alabilirdi. Gene de bütçeniz açık vermezdi. En basitini söyleyeyim. Buranın komparatif avantajı vardır. O nedir? Turizmdir. Komparatif avantaj.
Mukayeseli avantaj.
Evet. Şimdi biliyorsun sen de kaç tane önemli turizm yatırımına engel oldular. Ve komik şeylerden engel oldular. Ve bunu söylemiyorlar. Bak çok enteresan. Sen hiçbir politikacıdan, eski başbakandan, eski, eski bakandan ya biz falan işi engelledik, keşke engellemeseydik diyeni gördün mü?
Hayır.
Göremezsin. Ve olanı da, çünkü buraya millet hevesle gelir. Zaten iş adamı zaten dediğim gibi rüyayla gelir. Heves eder. Çoğunlukla da çarpılır. Hapı yutar yani. Ama bir kısmı muvaffak olur. Yalnız turizm yatırımları değil. Adalarda ne olur? Mesela adalarda sanayi olmaz.
Evet.
Olmaz. Yani hangi ufak, hayır, ne kadar olur adalarda?
Veya yerel ihtiyaçlar kadar sanayi olur.
Paket gibi bir şey olur. Böyle kozmetik sanayi şeyleri olur. Normal bir fabrikanın yan e, e, şeyleri var. Yan sanayi, şu, bu, bunlar. Sen hangi ufak adanın sanayide büyük bir e, güç haline geldiğini gördün? Tabii İngiltere ile Japonya'yı ada kabul etmeyeceksin. Onlar ülke.
Evet.
Şimdi bizler mesela vizyon da önemli burada. Sen diyeceksin ki bu yaptığımın uzun vadeli durumu nedir? Yani bir işi üç dört sene sübvansiye edersin. Açıktan parayla desteklersin. Ama üç dört sene sonra ayakta durması ve büyümesi, gelir getirmesi gerekir. Onun için buraya pratik şeyler yapacaksın. Mesela iletişim ve şey konularında, araştırma konularında vergi muafiyeti ama çalışanın maaşından da vergi almayacaksın. Bak bunu kaçırıyorlar.
Evet.
Bunu kaç, çalışanın maaşından da vergi almayacaksın.
Zaten esas vergi orada oluşuyor şeyde.
Tabii büyük vergi oluşuyor. Adam mesela elli bin lira, elli bin lira maaş görünüyor.
Çünkü onlar yüksek gelirlerle çalışıyor.
Ce- cebine yirmi beş bin lira geçiyor adamın. elli bini olduğu gibi alması lazım ki elli bin para değil. on bin dolar bile değil elli bin yahu. Artık araştırmada otuz bin, kırk bin dolarlık maaşlar normal maaştır. Sağlık olabilir.
Hı.
Sağlıkta da onu yapabilir.
Özellikle kronik hastalıklarda herhalde değil mi?
Ya sağlıkta mesela bir tüyo vereyim.
Yani
Mesela burası ilerlemek istiyor mu? Yapacağı şey şudur. Ben sağlıktan hiç vergi almayacağım. Nasıl ama?
sağlık harcamalarından.
Çalışandan da bak. Hastaneden vergi almayacağım. Getirdiği malzemeden gümrük almayacağım. İlaçtan gümrük almayacağım. Doktordan, hemşireden gelir vergisi almayacağım. Sigorta primi ve emeklilik fonu kesmeyeceğim. O kendi başının çaresine bakar, merak etmeyin. Yani aptal değil adam. Bir tane özel fona kaydolur, oraya ufak ufak para yatırır, emekliliğini... Yani adama diyeceksin ki, hastane işinde misin kardeşim? Benim senden işim yok devlet olarak. Bir kuruş almayacağım senden. Ne olacak o zaman biliyor musun?
Evet, vizyonu.
Bak söyleyeyim sana. Bugün çok para kazanan doktorların Avrupa'da, Amerika'da, Türkiye'de sorunu vergidir. Çünkü aldığı paranın yarısı vergiye gidiyor.
Aynı şey bilişimcilerde de tabii.
Tabii. Sen bunu yaptığın zaman adam göğsünü gere gere gelirini deklare ederek, mesela Türkiye'de çok para kazanan doktorların birçoğu gelirini belli etmiyor. Açıktan alıyor bilmem ne parasını vergiden kaçmak için.
Evet.
Burası hastaneler için ideal bir yerdir. İklimi de çok uygundur. Mesela hastane olayı, sağlık olayı daha evvel söylemiştim. Çok gelişecek bir olay. İnsan ömrü uzuyor, hastalıklar artıyor. Sadece sağlık sektöründe ama sağlığa bağlı her türlü sektörde, sağlığın araştırması, sağlığın yan sektörü, hiçbirinden bir kuruş vergi almayacaksın. O zaman burası nasıl zenginleşir biliyor musun? O gelen adam, doktor, belki senede bir milyon dolar para kazanacak kardeşim. Ne yapacak bu parayı? Kendine güzel bir villa alacak.
Evet.
Güzel bir yat, tekne alacak. Bir tane bahçıvan tutacak. Şoförü olacak. Çocuğu okula gidecek. Parayı harcayacak. Lokantalara gidecek. Yani bunun dışı parayı harcamadan kazanacaksın. Devlet memurundan da hiç vergi almayacaksın. Devlet memurundan vergi hikaye masaldır biliyor musun?
O zaten hesap düzeltmez.
Ya ama onu öyle demiyor. Ulan ben devletim. Sana buradan para veriyorum.
Bir
Sonra muhasebecim onun bir kısmını kesiyor, uğraşıyor, geri getiriyor bana. Niye?
iş çıkarıyor.
Çıldırıyorum ya. Kardeşim devlet memurundan vergi almayacaksın.
Eşitlik şeyi var.
Devletin işçisinden de vergi almayacaksın. Böyle komedi olur mu abi?
Tamam, devletten ödenenden devleti vergiden muaf tutacaksın gibi bir şey.
O zaman da psikolojikman bunların şeyi yıkılacak. Çünkü böyle yaparsan vay namussuz vergi muafiyeti var diye engelleyecekler bunu. Devlet memurundan vergi almadığın zaman söylenecek laf kalmayacak. İşçi de mesela vergi vermez.
E siz
İşveren verir. İşçi ne diyor? Ben vergi veriyorum diyor. Kardeşim sen vergi vergi vermiyorsun.
sen eline geçen paraya bakıyorsun sonunda.
Kağıt, üzer, kağıt üzerinde vergi görünüyor. Onu işveren ödüyor. Sen işveren vergi ödemese ne oluyor? İşçinin peşine gidip de parayı ver diyen var mı? Yok, işverenden alıyorlar.
Böyle komedi ya, böyle bir, ben deli oluyorum ya. Bazen ben bunu kaç senedir söylüyorum tahmin et. otuz senedir söylüyorum.
E, tahmin edebilirim.
otuz senedir bu devlet memuru, devlet memuru vergisini söylüyorum.
doksanların başından falan. Evet. Muhtemelen.
Ben ilk işe girdim. Üniversite ikideyim daha. on dokuz on sekiz yaşlarındaydım. E I D'de tercüman olarak dediler ki senin on üç bin lira senelik maaşın var. O zaman ciddi para on üç bin lira. Sene bin dokuz yüz altmış beş. Ay sonu gittim maaşımı almaya. Bana sekiz yüz yirmi lira para verdi şeydeki adam. Dedim ki bu eksik para dedim.
on üç binden sekiz yüz.
on üç binden bin küsür tutar ayda.
Ha. Ha, aylık olarak sekiz yüz aldım.
Aylığa böyle. Ha. on üç bin senelikti. İşte bin yüz aylık maaşım var. sekiz yüz yirmi lira para verdi. Bu, bu para eksik dedim. Yok dedi, doğru hesapladım. Eksik dedim, kavga etmeye başladık. Muhasebe müdürüyle. <laughs> O da mülkiyeliydi. Mülkiyeliler de böyle kalın kafalı olurlar. Kusura bakmasınlar yani. Anlatıyorum ya, sen benden niye vergi kesiyorsun ya? Sen devlet değil misin? Ben devlet çalışıyorum. Sen anlamazsın dedi. Doğruymuş abi, kesti vergiyi benden. sekiz yüz yirmi lira. Ondan sonra kafayı taktım buna. altmış beş senesinden beri kafayı en çok taktığım konu devlet memurlarının vergi vermesidir. Ben net sana maaşımı ne veriyorsam odur abi.
Evet. Yani
Ha bunu, bunu yapacaksın. Burası nasıl kalkınır biliyor musun? Nasıl kalkınır biliyor musun? Her şeyi klas yapacaksın. Yani üst derece
zaten sağlık mesela dediğiniz gibi sağlık zaten sağlık harcaması yapabilen insanlar üst gelir grubuna ait insanlardır. Yani bu e, buraya gelip tedavi olacak insanlara hitap edecek e, bir sektördür aslında sağlık sektörü.
buradaki e, şeylerin, yöneticilerin bazı şeyleri başka yerlere bakmaları lazım. Bu söylediklerimi Dubai yaptım. Yani Dubai'den utanıyorum yani. Dubai bu dediklerimi yaptı. Sağlıktan mesela hiç vergi almıyor. Zamanında da iş hayatından hiç vergi almadı.
İşin özünü kavramak lazım. Çünkü bazen şekilsel şeylere de takılıyoruz. Kaldı ki şekilliğin de önemi var. Yani Dubai'yi insanlar yeniden yarattılar. Deniz içine adalar yaptılar. Deniz içine gökdelenler yaptılar.
Ya Dubai, Girne'nin yanında Dubai beş para etmez. Bak şu dağlara, şu güzelliğe. Ya yok böyle bir şey Dubai'de ya. Ben Dubai'ye iki defa gittim. İlk defasında gelişmemişti. seksen ikide falan gittim. Ama baktım uyanık herifler. En son on sene evvel gittim işte. on küsür sene evvel. Veya on iki on üç sene evvel. Baktım müthiş bir gelişme var. Suni bir şehir abi. Çölün içine bir sürü dev gibi binalar, yollar, bir kum fırtınası geliyor. Biliyor musun? Kışın her hafta kum fırtınası vardır. Dışarı çıkamazsın.
Ve buna rağmen şeyler bu ama.
Abi buradaki en büyük şey vergi. Biliyor musun?
Bir de
En son okuduğum bir şeyde Hindistan şikayet ediyor. Birçok milyarderi, milyoneri Dubai'ye göç ediyor.
Dubai'ye kaçıyor.
Evet.
Bir de Tayvan Besim Bey.
Çünkü Tayvan
Dubai daha başarılı. Tayvan da başarılı, Dubai daha başarılı.
Çünkü Tayvan'da yani işte tabii Çin'in baskısıyla tanınmış bir devlet olmaktan çıktı, Güvenlik Konseyi'ndeki sandalyesini Çin'e devretti vesaire. Ama yani bir takım siyasal sorunları var bizim gibi. Ama uçağı gidiyor, geliyor, şu bu ve biz Kıbrıslı Türkler olarak esasen bu iki ülkenin hukuk altyapısını, ne yaptıklarını, görünüşünden çok yani o düşünsel altyapısını incelememiz lazım.
Tabii tabii. Aynen.
E biz bunlara yabancı duruyoruz.
Bu ambargo konusunda Tayvan örneğinde bastırabilirdik.
Tamam, bunun nedeni ne mesela Besim Bey? Ben bunun nedenini getirip şeye bağlıyorum. Yani bizim bu kamu maliyesi bir türlü çökmüyor. Siz de buna destek veriyorsunuz.
Yok yok çök. Hayır hayır.
Yani
Çökerse daha kötü olur ya, öyle olur mu?
çökerse mecburuz başka bir yol bulalım.
Hayır, olur mu ya? Fakirler daha yolunu bulamazlar. Sen zannediyorsun ki burası çok fakirleşecek, doğru yolu bulacak.
Hayır, kamu ödeme yapamaz duruma gelecek ve para kazanmanın yollarını arayacak.
Ee, ortalık karşı. Yok ya.
Şimdi Türkiye'nin finansmanı olduğu sürece, geç o da aksıyor arada.
Onu, onu kulakları çınlasın. Bizim Erdil de ikide bir söylerdi mülkiyeliler <laughs> toplantısında.
Evet, Erdil Bey'in görüşü de budur, biliyorum.
Biz mülkiyeliler konuşuyoruz. Kıbrıs meselesi olunca işte Türkiye bize para yollamasın, biz düzeliriz. Aynı şeyi Yunanistan da Almanya'ya söylüyordu. Sen bize para yolladın, bizi fakirleştirdin <laughs> diye.
Ya, e tamam, siz
Ya senin aklını kafanı çalıştırman için sürünmene, sürününce kafan daha az çalışıyor. Mesela biz şimdi niye kolay konuşuyoruz?
kısmen rahatımız yerinde.
Rahatız tabii. Biz şimdi günlük geçim derdinde olsak bu tip konulara giremeyiz. Ha ben bunlara diyorum ki tamam onlarla uğraşmayalım. Ama burayı zenginleştirip, tamam mı? Onlar daha para, memurlar daha fazla para kazansınlar.
Ama yatırıma veya işlerin dönmesine, e, iş yapabilirliğe de engel çıkarıyorlar. Yani sadece mesele, evet,
E sen, senin bildiğin birçok konu var. Şimdi burada beş tane veya altı tane proje söyleyebiliriz. Veya on tane. Engellemeselerdi hem Kıbrıs daha güzelleşecekti.
evet.
Bak daha güzelleşecekti. Daha zenginleşecekti. Daha kaliteli olacaktı. Ve şeye daha çok para girecekti. Anormal para girecekti.
Tabii yani işte yani hep söylediğimiz işte Alarko'nun yatırımı var ama mesela başka örnek vermek gerekirse Bafra bölgesini biz turizm bölgesi ilan ettik.
Alarko
Biz insanlara gelin buraya yatırım yapın dedik. Yetişip bir defa da adımlarını attıktan sonra anasını ağlatıyoruz ve sonuçta çoğu da otelini izinlerini daha tamamlayamadan açmak zorunda kalıyor. Yani kriminal duruma düşürüyor, düşüyor. kırk milyon elli milyon dolar yatırım yapıyor. Diyorsun ki gene bunun için izin almadın.
sizin e, genel genel kanı burada bu tip yatırımları yapanların kötü adam olduğu kanısıdır. Yani bir şey, şey olarak e, bir ülke için en ağır yatırım
Evet.
En riskli yatırım otel yatırımıdır. Otelin içinde de resort yatırımıdır. Neden?
Otel e, ülke için değil, şey için, iş adamı için muhtemelen.
İş adamı için. Neden? Otelin yatırımı çok yüksektir. Mesela yüz milyon dolara mal ettiğin otelin senelik cirosu zaten on on iki milyon dolardır. Bunun nesini kar edeceksin de neyinin faizini ödeyeceksin.
yüz milyonunu geri alasın, yatırımını geri alasın.
Bir de otelde en büyük risk, daha evvel söylemiştim, satıp çıkma riskidir. O da yok Kıbrıs'ta. Mesela biliyorum birçok insan satmak istedi, satamıyor. Kimse almıyor. Hukuki sorunları var. Kimse gelmiyor. Büyük sermaye gelmiyor. Mesela hiç görüyor musun? Net Holding'den başka borsada kayıtlı hangi şirket buraya yatırım yapmıştır? Koç, Sabancı niye hiç yatırım yapmamıştır?
Evet. Evet, bunu sık sık konuşuruz.
Bunların sebebi onların iyi bir hukuk düzeni var. Hukukçuları diyorlar ki buraya yatırım yapamazsın diyorlar. Şimdi nedir buradaki kötülük? Bak, fabrika kurarsın, fabrika. Diyelim ki işin iyi gitmedi.
Taşırsın.
Fabrikayı taşıyabilirsin. Bak, makinelerini alırsın, sökersin. Başka bir ülkeye götürürsün. Dört duvarını, dört duvarını arazisinde birine satarsın.
Ki nitekim sık sık oluyor.
Otel. Otel yaptığın zaman oteli taşıyamazsın. İşler kötü gitti. Diyelim ki orası itibarını kaybetti veya etrafta bir hadise oldu, çevre kirlendi, kötü bir şöhret oldu, turist gelmiyor.
Siyasal olaylar da oluyor.
Siyasal da olabilir. Şimdi diyelim ki senin resort otelin var, resortta bir otelin var ve müşteri yok.
Savaşlar gibi.
Onu ayakta tutman, bekçi, şu bu, badana boya masrafın bile her sene bela, hiç para kazanmıyorsun. Satsan satamıyorsun.
Kapatamaz.
Peki taşıyabilir misin? Hayır. Orada duruyor. Şehir otelinin bir avantajı var. Mesela şehirde bir otel açtım ben.
Emlak
O oteli ben ofise çevirebilirim. Ofis yaparım. Veyahut da daire yaparım, kiralarım. Veyahut da daire yaparım, satarım.
satar.
Resort otel en tehlikeli, en aptal, en riskli yatırımlardır. Bu yatırımları yapmak için on defa düşünmen lazım.
İşte bu nedenle devletler muhtemelen vergi avantajları sağlarlar, ucuz kredi sağlarlar. Çünkü
Sağlamazlar işte. Biz de burada sağlamazlar. Mesela sana bir örnek vereyim. Yatırım indirimi denen bir şey var değil mi? Burada mesela dünyanın her yerinde öyledir. yüz milyon dolarlık yatırım yaptın. Otelden yüz milyon dolar kazanana kadar vergi muafiyeti.
vergi muafiyeti onun.
Biz Türk parası yaptığımız için mesela yüz milyon lira dolar iki lirayken iki yüz milyon Türk lirası ediyordu.
Hmm. Evet, biliyorum. iki yüz milyon Türk lirasına kadardı.
Ancak iki yüz milyon dolar Türk lirası düşürüyorsun. Bir bakıyorsun ki iki yüz milyon Türk lirası, çünkü ilk iki üç sene para kazanmıyorsun. Dolar yükselmiş. Ondan sonra bakıyorsun senin yaptığın tasarruf ne kadar biliyor musun? on milyon dolar, on beş milyon dolardır. Bak dikkat et. yüz milyon dolar yatırmışsın.
Evet, anladım.
yüz milyon doları vergiden düşeceksin. on on beş milyon dolar maksimum düşebiliyorsun.
Bu düştüğün paraya da bütün basın, bürokrasi, vay namussuzlar. Bir dakika, ne diyorlar?
Kal
Bunların vergi muafiyeti var diyorlar.
Öyle bile demiyorlar Besim Bey. E, teşvik var.
Teşvik
Dünya kadar teşvik aldılar diyorlar. Teşviği de e, çantaların içerisinde para olarak algılıyorlar.
görüyorlar.
Evet, yani bazı muafiyetler falandır aslında teşvik. Şimdi burada turizm dersi vermeyelim. Ama onlar teşviği e, çantalardaki paralar olarak algılıyorlar. Neyse, teşekkür ediyorum.